Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberine göre Muğla'nın Ula ilçesinde yerleşim yerlerine yakın ormanlık ve makilik alanda çıkan yangın ekipler tarafından kontrol altına alındı. Bölgede güvenlik önlemleri alan polis ekipleri ise Muğla Fethiye Karayolu'nu ulaşıma kapattı. Jandarmalar ise yakındaki evleri tahliye etti. Dumandan etkilenenlere ise sağlık ekipleri müdahale etti. Öte yandan Ula Belediye Başkanı Özay Türkler yangının mangal yüzünden çıktığını belirtti. Muğla'nın Ula ilçesinde yerleşim yerlerine yakın bir bölgede karayolunun kenarında başlayıp ormanlık alana sıçrayan yangın söndürülürken bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor. Ula Belediye Başkanı Özay Türkler yangının mangal yüzünden çıktığını belirtti. Edinilen bilgiye göre Ula ilçesi Esentepe mahallesinde yerleşim yerlerine yakın karayolu kenarındaki makilik alanda yangın çıktı. Alevler daha sonra ormanlık alana sıçradı. Bu sırada dün Marmaris ilçesi İçmeler mahallesindeki orman yangınında yaşamını yitiren geçici orman işçisi Görkem Hasdemir'in cenazesinden dönen orman ekipleri yangına ilk müdahaleyi yaptı. Yangın ihbarı üzerine bölgeye Muğla Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleriyle Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı yangın söndürme ekipleri sevk edildi. Ekipler yangını söndürmek için hemen çalışmalara başlarken Muğla Fethiye Karayolu bir süre güvenlik amaçlı trafiğe kapatıldı. Yangına iki helikopterle havadan, 6 arazözle karadan müdahale edildi. Yangının yerleşim bölgesindeki bazı evleri tehdit etmesinden dolayı bazı evlerin güvenlik güçleri tarafından tahliye edildiği öğrenildi. Dumandan etkilenenleri belirlenen kişiler jandarma ekiplerince evlerden çıkarıldı. Ambulanslara götürülen dumandan etkilenenlere sağlık ekipleri müdahale etti. Yangın ekiplerin zamanında müdahalesiyle büyümeden söndürülürken soğutma çalışmaları ise devam ediyor. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.